Merhabalar, kolay gelsin. Pazarda esnafın ve müşterinin durumunu takip ediyoruz. Sizin şu anda durumunuz nasıl? Müşteri ilgi gösteriyor mu tezgahlara? Alışveriş durumları nasıl?
Şimdi bizim mevsimimiz olduğu için bize şu an ilgi gösteriyorlar ama yazın bizim işimiz olmaz. Bir de sebze pahalı bu ara. Turşuya daha çok rağbet var. Hamdolsun iyiyiz yani. O konuda bir sıkıntımız yok. Bir de üstümüz de kapalı. Kar yağmurdan etkilenmiyoruz. İyidir yani.
Çok ciddi bir düşüş var satışlarda. Ciddiden kastım kan kaybı şeklinde bu kadar iyi bir düşüş var. Normal şartlarda herkesin çok daha üste zam yapması gerekirken pazar esnafı özellikle savaşıyor bununla. Karından fedakarlık ederek insanlara faydalı olması için, çünkü market fiyatlarına göre çok daha uygun oluyor pazarlar. Buna rağmen daha da dibe çekiyor. Şu an satışlarımız çok düşük.
Merhabalar, kaç yıllık esnafsınız?
Kaç yıl? 60'tan beri esnafım yani.
1960'tan beri esnafsınız, pazardasınız. Bir gününüz nasıl geçiyor? Siz bu pazara çıkmak için hangi emekleri veriyorsunuz?
Akşam 8-9'da hale giriş yapıyoruz. Değişik bölgelerden gelen ürünlerden sabah 4'e 5'e kadar almaya çalışıyor, alıyoruz yani. 4-5'ten sonra pazara tekrar gelip tezgah açıyoruz.
Akşam 8'e kadar da burada tezgahın başındasınız.
Devam ediyoruz tabii.
Sonra topluyorsunuz.
Tabii.
Bir de toplama emeği var. Peki son günlerde biliyorsunuz ürünlerde bir fiyat artışı var. Bu size nasıl yansıdı? Müşterilerinizden şikayet var mı?
Şikayet, pahalılıktan şikayet var yani. Pahalılıktan tabii ki şikayet var yani. Ve düşüş, satışımız düşüyor yani. Ciromuz düşüyor. Ve bundan beraber tabii kâr haddi de düşüyor yani. Memnun olan yok. Memnun olan yok.
62 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Evet. Ekonomik anlamda insanların bu kadar alım gücünün düştüğü bir dönem var mıydı?
Ben diyorum yani 60'tan beri ben bu işteyim. O fakirlik döneminde, hani fakirlik döneminde zeytini 2-3 sefer yediğimiz dönemlerde bile bu kadar bir berbat şey yaşamadım, görmedim.
Merhabalar. Pazarda müşteri olarak geziyorsunuz. Fiyatlar hakkında da iyi çok bir görüşünüz var. Bu görüşünüzü alabilir miyiz? Zamlandı mı? Alım gücünüz ne durumda?
Alım gücümüz çok azaldı. Fiyatlar uçtu. Yani bir kilo kabak, bir kilo patlıcan 40 lira. Yani ben bunu alamıyorum.
Her şey arttı. Bu civarda 1+1'in kirası oldu 4500 lira. Yani o kadar arttı her şey.
Şimdi şöyle bir durum var. Yaz sebzeleri, yaz meyveleri zamlı, bu normal deniyor. Peki kış sebzelerine baktığınızda, kış meyvelerine baktığınızda burada durum nedir sizce? Onları da alabilecek gücünüz var mı?
Yok. Az alıyoruz. Şimdi tabii ki etkenler var. Kar yağdı, Antalya'da seralar kardan dondu. Tabii bunların da etkisi var. Ama sonuçta genelinde hiç memnun değilim yani.
Valla pazarda her gün fiyatlar değişiyor. Her hafta bir hafta önceki aldığın şeyi ikinci hafta alamıyoruz.
Sık sık bu pazara geliyorsunuz, bu civarda oturuyorsunuz yani.
Geliyorum, Esenkent'te oturuyorum. Devamlı pazara geliyoruz. Bazen almadan kaçıp geri dönüyoruz. Ateş pahası her şey. Bilmiyorum ne olacak bu halimiz. Yetkililerden bunları bir an evvel fiyat şeylerini düşürmelerini istiyoruz.
Şu elinizdeki poşetleri bir kameraya gösterebilir misiniz? Bu poşetlere toplamda ne kadar ödediniz?
150 lira hemen hemen. İçinde bir şey yok. Yemeklik yok.
150 lira.
Yeşillik, işte maydanoz, roka, bir dereotu 10 lira. O da çok küçük yumurta
Yumurta 30'lu yumurta herhalde 45-50 lira civarında.
45 lira. 1,80 tanesi.
Yani fiyatlar pahalı, müşteri de çok şikayet ediyor. Sıkıntıdayız yani. Yani iş yok yani. Bayağı sıkıntı çekiyoruz. Bu herhalde böyle birkaç ay daha gidecek.
Kaç yıldır bu pazardasınız?
Ben 50 yaşındayım, 35 senedir pazarlardayım.
Evet. Peki böyle bir alım gücünün düştüğü dönem var mıydı daha önce? Bu ekonomik durum sizce ne kadar sürecek, ne zaman düzelecek?
Ya bu kadar olmadı yani, haftalık oluyordu havadan dolayı, selden dolayı ama ya bu sene aşırı yani bu kolay kolay düzelecek gibi durmuyor yani.
Merhabalar, sanırım bu civarda oturuyorsunuz ve bu pazarın müdavimlerinden birisiniz. Pazara da sık sık geliyorsunuz. Sizce son dönemde fiyat artışları ne durumda? Alım gücünüz etkilendi mi?
Süper pahalı durumda. O yüzden alım gücümüz etkilendi. Artık çok az alabiliyoruz. Hatta hatta taneye düştük diyebilirim. Gördüğünüz üzere zaten pazar öğle saatlerinin sonunda boş. Esnaf da zor durumdadır herhalde bu durumda. Ama maalesef alamıyor insanlar, yetişemiyor. Aldığı sayısı da çok az. Eski gibisi gibi 1 kilo falan alabilecek insan yok artık sanırım.
Peki en son böyle bir dönem ne zaman yaşanmıştı veya hiç yaşandı mı sizce?
Herhalde bizim annelerimiz falan yaşamış savaştan sonra böyle dönemleri. Biz yaşamadık.
Yani bizim dönemimizde bu kadar pahalılık yoktu. Erişilebilirlik vardı ama şu anda erişemiyoruz. Var ama erişemiyoruz.
Sadece ana ihtiyaç malzemeleri 200 lira tuttu. Daha devam edeceksiniz sanırım. Peki ne kadar harcayacaksınız sizce? Etmeyecek.
Ben size örnek göstereyim mesela bir maydanozun fiyatı 1 liraya 2 liraya satılırken çok kısa bir süre önce şu anda 5 lira, dereotu 10 lira. Pazı herkes, yani her kesimden insanın alıp da yemek pişirebildiği şu anda gündemde olan bir sebze. 15 lira küçük bir demeti, küçük bir demeti 15 liraya satılıyor. 60 lira sivri biber. Biz çocukluğumuzda, ben yaşım itibariyle de daha tecrübeliyim bu konuda. 60'lı senelerde doğan çocuklardanım. Biz bugüne kadar bu kadar kısa sürelerde astronomik fiyat artışları yaşanan süreçler yaşamadık. Yani bu bazı pahalılıklar söz konusu olmuştu, bazı yokluklar olmuştu ama insanların geçim ve beslenme olaylarını bu kadar riske atan, bir anda birkaç ay içinde astronomik rakamlara varan böyle bir dönem yaşamadık. Bu çok tarihe geçecek bir dönem bence. Ama mesela özellikle bu ay gelen elektrik faturaları, doğalgaz ve su giderindeki artış hiç kimsenin maaş artışlarını karşılayamayacak derecede.
Tam olarak ne kadar geldi elektrik faturanız, doğalgaz faturanız?
Ben bir apartman yöneticisiyim. Size şöyle bir örnek gösterebilirim. Bu ay 5500 lira elektrik faturası geldi bize. Ev faturaları zaten cep yakıyor. İki misli geldi. Doğalgaz faturamıza bir anda 7.000 lira fark geldi. Bu fark ücreti, dikkatinizi çekerim. Önceden alınmış bir anda şu anda apartman yöneticisi olduğum için biliyorum. 2.45'ler ödediğimiz doğalgaz bir anda 3,5'lara yükseldi metreküp fiyatı. Su olarak da enteresan bir olay. Soğuk suyun 10 lira, 9 küsür, yani 10 liraya dayandı 1 metreküpü. Su en temel temizlik malzememiz. Suya erişmek bile bu kadar zor. 1 metreküp soğuk su 10 lira. Bunun ısıtma giderleri falan girdiği zaman elektrik vesaire bu maliyet daha da yukarılara çıkıyor. Kümülatif olarak düşünüldüğü zaman insanların geçinmeleri çok imkansız hale geldi. Yani bu toplumsal olarak nereye gidecek biz de merak ediyoruz. Çünkü insanlar artık alamıyorlar, yiyemiyorlar, giyinemiyorlar.
Fiyatlar aşırı pahalı. Yani fiyatlardan dolayı müşterilerimizin şikayeti büyük.
Yani anormal bir pahalılık var fiyatlarda. Almak da zor, satmak da zor yani. Çok büyük sıkıntılar çekiyoruz bu konuda esnaf olaraktan. Sıkıntımız büyük yani. Ama bu mevsimsel diyelim yani havalardan, hava şartların verdiği sıkıntılardan dolayı da tabii ki oluyor. Onun için şimdi biraz sıkıntı var ama bu geçici diyorum ben.
Ne zaman geçer sizce?
Ama havaların ısınmasına bağlı. En azından bu yeni mahsuller başlayana kadar sürer. Benim tahminim en kötü bir ay sürer bu işler yani.
Evet. Peki bir pazarcı olarak sizin giderleriniz arttı mı? Tezgah açmak için mutlaka bir para ödüyorsunuz. Mal getirmek için bir nakliye, yakıt ödüyorsunuz. Bunlar ve aldığınız ürünlerin fiyatları halde ne kadar değişti? Giderleriniz ne kadar arttı?
Ya şimdi haldeki fiyatlar zaten %100 arttı. Hani bizim giderlerimizde bizim de kendimize göre yanımızda elemanlarımız çalışıyor. Onların yevmiyelerinde bir artışlar var. Sigortalarını ödüyoruz. Sigortalarında artışlar var. Efendime söyleyeyim. Poşet alıyoruz. Poşetin kilosu atıyorum ha. Şu poşetin kilosu önceden eskiden alıyorduk. Şu poşetin kilosunu biz alıyorduk. 17-18 liraya alıyorduk poşetin kilosunu. Şu anda 34 lira. 34 liraya bunun kilosunu alıyoruz. Günde yani biz 10 kilo 15 kilo poşet kullanıyoruz.
Poşet bile iki katı arttı yani.
Yani poşet iki kart attı. 10 kilo 15 kilo poşet kullanıyoruz. 350-400 bin lira poşet parası. Sade bununla da bitmiyor. Artı kese kağıdı alıyoruz. Kese kağıdı da pahalandı. Yani 1500-600 lira sırf poşet, kese kağıdı. Yani bu kaplara koyduğumuz şale var. Onlarla beraber 500-600 lira sırf onlara veriyoruz.
Kolay gelsin, bol kazançlar. Evet, tezgahınızı açtınız, satışa başladınız. Peki müşterinin ilgisi nasıl şu anda?
Şu anda her şey çok pahalı. Masraflar aldı başını gidiyor. Aldığımız ürün biri alıyorsak bize üçe mal oluyor. Ve satışta zorlanıyoruz. İster istemez bu semtte olmasa da diğer semtte pazara gelenler aşırı şekilde isyan ediyor. Durum bu.
İnsanlar size tepki gösteriyor mu? Neden bu kadar pahalı diye?
Pahalılığın sebebini biliyorlar. Ya bizden değil yani, bizden alakası yok. Mal bulamıyoruz. Masraflar ikiye katlayınca da ister istemez etiketlere yansıyor. Burada vatandaş veryansım ediyor.
Sizin haldeki girdi fiyatlarınızda bir artış oldu mu? Ve bunun yanında tabii sadece buradaki ürün değil. Tezgah masrafınız var, yer masrafı, yakıt masrafınız var, nakliye masrafınız var, personel masrafınız var.
Personel bunlarda artış zaten ikiye katlıyor.
Bunlarda artış oldu mu?
Bir de poşetlerimizde, jelatinlerde, her şeyde 3 katına çıktı, 4 katına çıktı.
İnşallah diyoruz ya. <laughs> İnşallah düzelecek.
Tabii ki var. Fiyatlar yüksek. Ama bu mevsimde bence normaldir. Bir de bu sene hava şartları kötü gitti. 60 ile birden kar yağdı. Fiyatlar da havalar orada iyi gitmediği için güneyde özellikle Antalya'da, Mersin'de biraz ürünlere de sıkıntı var. Az yetişiyor. Az yetiştiği zaman da milletimize hem yetiştiren hem satan fırsatçı olduğu için fiyatlara yansıyor. Bu da biraz vatandaşı zor durumda bırakıyor. İnşallah havalar biraz ısındığı zaman daha çok gelir. Daha çok fiyatlar düşer, daha güzel olur. Ama şu an yüksek yani. Kimseye şikayet etmesin. Yani ben kendim bu ürünü satıyorum. Mesela patlıcan 30 lira. 35'ti, 30'a düştü de bugün. Yani kendim evime götürüyorum, yiyemiyorum yani. Çok böyle hani yiyecek bir şey değil bu mevsimde. Normal karşılamak lazım. Şu biberler atıyorum mesela taze soğan. Şu taze soğanı insanlar bahçelerinden çıkarıyorlar, yıkıyorlar, temizliyorlar. O soğukta ellerine eldiven takıyorlar. Zor şartlarda yetiştirilen şeyler. Biraz da emeğe de birazcık saygı duyulması lazım. Yani aslında her şey buradaki ürünlerin hepsi nitelikle yetiştirilen şeyler. O yüzden fiyatlar hani tamam şu anki yaşam kalitesine göre, şu anki alınan maaşlara göre zor ama kış mevsiminde böyle yani idare etmeleri lazım.
Yaza doğru bir düzelme bekliyor musunuz?
Ya yaza göre yaza doğru tabii olacak yani. Şu an zaten fiyatlar o yüzden yüksek. Havalar ısındığı zaman her bölgeden ürünler geldiği zaman şu an sadece güneyden geliyor. Ama yazın her bölgeden geldiği zaman mal bolluğu olduğu zaman fiyatlar düşüyor. O zaman hem tadı da oluyor hem daha fiyatlar düşüyor, daha uygun oluyor. Ya biz de isteriz. Şimdi ben mesela kendim açımdan söylüyorum. Benim mesela maliyetlerim yüksek. Sattığım ürün yazın mesela 10 kasa satıyorsam şu an bir kasa satıyorum.
Kar edemiyorsunuz herhalde.
Ya kar oranı yani olmuyor ama tabii kendi yağımızda kavruluyoruz. Yani aç değiliz, açıkta değiliz diyorlar ya. Öyle bir kavram var. Yine şükürler olsun kendi işimiz. Yine insanlara getiriyoruz bunu. Burada hizmet ediyoruz. İnsanlar da verdiğimiz yani ürünlerden memnun kaldıkları zaman para kazanıyoruz. Niye kazanmayalım? Ona göre karımızı koyuyoruz. Yani şu an işler tabii eskisi gibi öyle randımanlı değil ama iyi. Memnunuz yani.
Çok da güzel bir tezgahınız var. İnsanı kendine çeken, iştah veren bir tezgahınız var ama insanlar ana ihtiyaç malzemelerini alabiliyorlar. Onun ardından hani bir para kalırsa artık buradaki kuru yemişleri alabiliyorlar. Şu an durumunuz nedir? Satışlar ne durumda?
Durumlar çok düştü. Eski işler yok, yapamıyoruz. Durumlar kötü. Yani şu an esnaf çok zor durumda, mağdur durumda. Yani bu tezgahta 6 kişi falan çalıştırıyorduk. Şu an 2 kişi falan çalışıyoruz. Yani durum iyi değil, iç açıcı değil. Şu an esnaf, çoğu esnaf vergisini bile ödeyemez hale gelmiştir yani.
Tabii burada satıcılara kızan, satıcılara da fırsatçı diyen bazı insanlar da var. Sizin girdileriniz arttı mı? Personel masrafı var, yakıt masrafı var, bu ürünlerin alış fiyatları var. Onlar arttı mı?
Tabii tabii arttı. Giriş fiyatlarımız %100. Geçen seneyle en az %100 arttı. %100'den de daha arttı. Mazot, arabalara mazot, ondan sonra çalışanlar sigortalı, sigorta parası, ondan sonra yemek, çayı tabii arttı. İster istemez bizim maliyetlerimiz çok arttı.
Sizce bu durum düzelir mi? Ne zaman düzelir?
Şu durumda zor. Şu durumda zor düzelir. Düzelse bile yani bu şeyin yönetimin değişmesi lazım. Yönetimin değişmesi lazım. Değişse bile en az 2-3 senede zor düzelir diyorum ben.
Fiyatlardan biz bile şikayetçiyiz. Yani ben 40 senedir şu işi yapıyorum. İlk defa böyle bir şey geldi başımıza. Yani devamlı müşteri izah ediyoruz. Yani hava muhalefeti dolayısıyla giderlerin artması, mazotun artması devamlı müşteri izah ediyoruz. Yani mallar pahalı, mesela atıyorum domates 30 lira, para kazanmıyoruz. Maksat yani müşterimize hizmet ediyoruz, o kadar, başka bir şey yok.
Halde durumlar nasıl? Halde bu ürünleri alış fiyatlarınız arttı.
Ya halde, şimdi halde olay zaten halde bitiyor. Mesela atıyorum şu domatesi 20 liraya alıyoruz. Kartonu da 20 liradan veriyorlar. Mesela dara yok para yok olayı var. Kartonu da mesela 1 kilo geliyor, ona bize şey sayıyorlar. Mesela yerinde köylüye o para geçmiyor. Direkt haldekine geçiyor. Yani dara yok para yok olayında kartonu da parayla satıyor sana. Yani tabii domates fiyatından fasulye atıyorum 60 lira, sana 60 liradan veriyor.
Domates fiyatından satıyor.
Sistem öyle. Ham maliyesi var. Yani köylü o parayı köylü de almıyor. Aracı kazanıyor şu anda yani. Yani köylü de mağdur, biz de mağduruz, müşteri de mağdur fiyatlardan dolayı.
Pazardaki fiyatlardan müşteriler şikayetçi, esnaf şikayetçi. Bir de hal esnafının durumunu öğrenelim. Buradaki pahalılık kimin cebine giriyor? Hal esnafının mı cebine giriyor?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii burada en cefayı çeken halk. Her şeyden önce bütün her şeyin günahını halk çekiyor. Burada halcinin de aslında tabii herkesin cebine bir şeyler giriyor. Pazarcının da giriyor, müstahsilin de giriyor. Yalnız buradaki en büyük sıkıntı maliyetin artması. Yani ham maddede Petkim'e özelleştirmişler. Petkim diyor ki ham maddenin kilosu atıyorum 100 dolar. İstersen al, istersen alma. Mecbur alacaksın. Devlet vermiş bunu, özelleştirmiş. Şimdi mazot 9 liraydı, 8 liraydı. Şimdi 15,5 kardeşim.
İlk aşamada gübre, ilaç fiyatları, tohum fiyatları bunlar da arttı herhalde.
Tabii ki arttı ama şurada en güzel bir şey söylediniz. Yani bizim ata tohumumuzu devletimiz bize kaybettirmemesi gerekirken bugün ilacı sokmuş, bütün kimyasalı sokmuş. Hadi biz neyse ya, biz hadi yarı yaşı geçtik. Bizim neslimiz ne olacak? Bizim neslimiz hepsi kanser. İlaç kullanılıyor. Al örneğin patates. Patates ekilen tarlada 3 sene ot bitmiyor ya. Öyle bir ilaç atıyorlar yani. Bunu devlet orijinal çekirdeği ektiğin zaman sana ceza yazıyor. Böyle bir saçmalık var mı ya? Sen aslında genetiği bozulmuş ürün yapıyorsun diye ceza yazması gerekirken, bunları kontrol etmesi gerekirken bakıyorsun devlet senin orijinal çekirdek, yani orijinal tohum, ata tohumunu sağlamıyor. Ata tohumunu diyor ekmeyeceksin, hibrit ekeceksin.
Ekersen ceza keserim diyor.
Yani ata tohumunu ekersen ceza keserim diyor ama hibrit ekersen İsrail'in cebine girerse kesmem diyor. Yani böyle bir durum var. İster istemez de bunların hepsi genetikle oynanmış. Yani laboratuvar ürünleri. Ama şimdi atıyorum bir Süper 12 Çanakkale domatesinin lezzetini en kral pembe domatesde de alamıyorsun. En iyi salkımda da alamıyorsun. Yani böyle burada tek sorumlu bana göre devlettir. İkincisi de fırsatçılar. Fırsatçılıkla yapanlar var yani. Ama dediğim gibi her şeyden önce hadi bizi geçtik. Bizden sonraki gelecek asıl bu memlekete, bu devlete sahip çıkacak gençlerimizin ölmemesi için, hasta olmaması için tarımın bir an önce el atılması gerekiyor. En önemli faktörlerden bir tanesi benim görüşümce. Yani gıda sektörü olduğu için. Tabii daha çok şeyler farklıdır ama biz bu gıdanın içinde olduğumuz için her şeyden önce bunun önüne geçilmesi lazım yani.
Bu kadar ürün ne kadar? Şu anda ne kadar ödeyeceksiniz?
350.
350 lira. Toplamda 6 poşet ya da 7 poşet ürün var burada. Ve hepsi de temel ihtiyaç. Doğru mu?
Aynen. Temel ihtiyaç.
İçinde portakal görüyorum. Bir ıspanak, maydanoz.
Biber, domates, bu tür şeyler evin ihtiyaçları yani.
350 lira. Ne kadar götürecek bu ürünler sizi?
Bir hafta yeriz herhalde.
Bir sonraki hafta yine bir 350 lira.
Aynen. Aynen öyle.
Alım gücünüzde düşüklük var mı? Hissediyor musunuz?
Ya şöyle, benim biraz alım gücüm tabii normal çalışana göre yüksek alabiliyorum ama asgari ücret veyahut da bir 15 milyar gelir olan insan şu poşetler alamaz.
20 lira 25 liraydı.
Ha, 50 lira biber.
45-50 lira şunun maliyeti var. 50 lira.
Tezgahınıza baktığımızda sarımsak var, limon var, bal ve marmelat görüyorum. Bu ürünlerle bu tezgahın masrafını çıkarabiliyor musunuz? Tabii buraya ulaşmak için bir ücret ödüyorsunuz. Tezgah açmak için bir ücret ödüyorsunuz. Ürünleri almak için bir ücret ödüyorsunuz. Bunların sonunda, günün sonunda kâr edebiliyor musunuz?
Hayır, tezgah kiramızı bile zor çıkarıyoruz. Tezgahımızı açıyoruz, topluyoruz. Çoğu kez cebimizden kira çıkıyor. Yani eve 1 TL ile gittiğim gün oldu. Tezgah kiramı veremedim, cepten verip 1 TL ile eve gittiğimi bilirim. 1 lirayla.
Kaçta açıyorsunuz tezgahınızı? Kaça kadar çalışıyorsunuz?
Sabah 8.30 buradayım. Akşam 7 topluyoruz.
11 saate yakın çalışıyorsunuz ve günün sonunda karınız yok.
Karımız yok, zarar.
Ne kadar sürer bu durum sizce? Ne zaman düzelebilir?
Böyle giderse düzeleceğini hiç zannetmiyorum. İnşallah düzelir. İnşallah bütün halkımız istediği fiyatları görür. Yani bekliyoruz. Bu sene sarımsağa zam gelmedi ama satış yapamıyoruz. Geçen sene 120'den 80'den satılan kilosu bu sene 50'den satıyorum ama satış yok.
Alamıyoruz. Maalesef. Yani şu an gördüğünüz üzere ben sadece 3 tane poşet alabildim.
Bu 3 poşete ne kadar ödediniz?
Yani domatesi aslında 16 TL ödedik. Bir de turp aldım. Ona da 18 TL ödedim. Bir de bir zeytin aldım. Ona da sanırım 20 TL ödedik. Zeytin için, siyah zeytin için.
75 lira civarında bir para tutuyor ve bunlar sadece 3 parça ürün. Peki bittiğinde, alışverişinizi bitirdiğinizde cebinizden ne kadar çıkacak sizce? Bir pazar için ne kadar bütçe ayırabiliyorsunuz?
Yani her hafta sanırım bir 300 TL ayırıyoruz aslında. Hatta daha fazlası.
Bunların tamamı ana ihtiyaç malzemesi herhalde.
Evet.
Ve bunlarla bir hafta sadece idare edebiliyorsunuz. Bir hafta sonra tekrar.
Evet. Haftaya tekrar aynı parayla tekrar ödüyoruz.
Sizce ne zaman düzelebilir bu durum? İnsanların alım gücü ne zaman eski haline dönebilir?
Yani umarım hızlıca düzelir ama bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Kolay gelsin, bol kazançlar. Pazarın nadir kadın esnaflarının yanındayız. Birçok emek vererek kurduğunuz bu tezgahtan kâr edebiliyor musunuz? Birçok esnafla konuştuk. Birçoğu kâr edemediğini söyledi. Ve neredeyse 12 saat burada tezgahınızın başında bekliyorsunuz. Bu bekleyişin sonunda, çalışmanın sonunda hak ettiğinizi aldığınızı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Evet. Her şey çok pahalı. Kurduğumuz turşular da çok pahalı olduğu için satış yaptığımızda alan müşteriler şikayetçi oluyor. Bidonlara ayrı bir para veriyoruz.